Evet sevgili gençler, hoş geldiniz kanalıma. dokuzuncu sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem ikinci yazılı. Bu ünitede arkadaşlar iman var biliyorsunuz. İman ve imanın esasları var. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet var. İkinci üniteden on soru hazırladım. Çünkü sorularınız ya tamamı ikinci üniteden çıkacak ya da yüzde sekseni yani on sorunun sekizi ya da dokuzu ikinci üniteden çıkacak. Onun için arkadaşlarımız ikinci ünite sınavı istedi. Ben de onları kırmadım. İkinci üniteden on soruluk güzel bir sınav hazırladım. Siz de isteklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Beni takipte kalın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir de hangi mesleği tercih ediyorsunuz? Meslek trendiniz ne? Onu da yazarsanız yorum kısmına sevinirim. Bakalım en çok hangi meslek tercih ediliyor çağımızda? Birinci soru, iman nedir? İmanın tanımını istedik sevgili arkadaşlar. Bakalım iman, Allah'a, peygamberlerine, meleklere, kitaplarına, ahiret gününe ve kadere kalpten inanmak ve bu inancı dil ile ifade etmeye ne deniyor? İman deniyor. Evet, sadece kabul ettim demek gerekmiyor. İçten, gerçekten, canı gönülden onu benimsemek, içselleştirmek de önemlidir değil mi arkadaşlar? Ağzımızla değil, gönlümüzle de söylememiz gerekiyor. Geçelim ikinci soruya sevgili gençler. İmanın mahiyeti neyi ifade eder? Evet, mahiyet, imanın mahiyeti nedir? Neyi ifade eder? İmanın mahiyeti inancın sadece sözle değil, az önce söyledim ya, sadece sözle, ağzımızla değil, kalpten kabul ve samimiyetle yaşanması gerektiğini ifade eder. İşte imanın mahiyeti sözlerinizle değil, sadece sö- söyleminizle değil, eylemlerinizle de, kalbinizle de, kalp gözüyle de onu benimsemiş, içselleştirmeniz olması, içleş, içselleştirmiş olmanız gerekiyor. İmanın mahiyeti budur sevgili gençler. Bunu yazarsanız öğretmeniniz güzelce kabul edecektir. Geçelim üçüncü sorumuza. Kur'an-ı Kerim'de imanın önemi hakkında hangi mesajlar verilmektedir? Evet, iman neden önemlidir? Bu önem hakkında bazı mesajlar var. Hangi, bu mesajlar nelerdir? Soruda bunu sordum sizlere sevgili gençler. Bakalım. Cevap olarak Kur'an'da imanın insanı doğru yola yönelten, evet doğru yola yönelten, huzur ve güven veren en temel değer olduğu vurgulanır. Evet, iman etmek en temel değerdir. Neye? Allah'a, kitaplarına, meleklere, işte ahiret gününe, bunlara iman etmek nedir arkadaşlar? İnsana mutlaka huzur ve güven verecektir. Çünkü doğruyu yaptığınıza inanıyor iseniz huzurlu ve güven içinde olursunuz. İşte en temel değerimiz budur. Geçelim dördüncü soruya.
Evet, geldik Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet. İmanın sadece inanç değil, davranış yönüyle de ilgili olduğunu nasıl açıklar? Evet, yukarıda imandan bahsettiğimiz gibi sadece inanç değil, bunu davranışlarımıza da yansıtmamız gerekiyor değil mi? Sadece söylemek, inanıyorum demek yetmez. Söylemin yanına bir de eylem ile bunu göstermemiz gerekiyor. Peki nasıl açıklar? Ayette gerçek iyiliğin sadece ibadetle değil, Allah'a iman etmek, muhtaçlara yardım etmek, namaz kılmak ve ahe vef, ahde vefa göstermekle mümkün olduğu anlatılır. Evet, neymiş mi arkadaşlar? Allah'a iman etmek, muhtaçlara yardım etmek, namaz kılmak, ahde vefa. Ahde vefayı ben çok severim. Çok önemli. Ahde vefa ne demektir? Kanalımızda ayrıntılı bir şekilde bir videoda anlattım. Dileyen olursa ahde vefa nedir? Eğitimhane YouTube yazar ve orada anlat, anlattığımı dinler arkadaşlar. Bunlarla mümkün olduğu anlatılır. İşte yüz yetmiş yedinci ayette Bakara suresinde imanın sadece inanç değil davranış yönüyle de olduğu bu şekilde açıklanıyor. Geçelim beşinci sorumuza. Dikkatlice dinleyin lütfen. Bu arada yorumlarınızı, isteklerinizi, istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. beş. Yine Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayette geçen bir kavramı ne anlama gelir? Evet, orada bir geçiyor arkadaşlar. Birin ne anlama geldiğini şu şekilde açıkladım sizlere. Net anlaşılır bir şekilde. Bir kelimesi Allah'a inanıp iyilik yaparak hem inançta hem davranışta doğru olan kimseyi ifade eder. Evet, Allah'a inanıyorsun, hem inançta hem de davranışta, doğru davranışta bulunan kişiyi ifade eden kavramdır bir kavramı sevgili arkadaşlar. Allah'a inanıp iyilik yaparak hem inançta hem davranışta doğru olan kimseyi ifade eder. Sizler de birer bir olunuz lütfen. Bir olmak güzeldir çünkü davranışta, özellikle davranışta doğru olanı ifade etmek, davranışta doğru iseniz zaten inançta da doğruysunuz. İnançta doğru iseniz zaten Allah'a inanıp iyilik yapan birilerisinizdir. Bir olunuz lütfen. Geçelim altıncı soruya. İmanın davranışlara yansıması neden önemlidir? Evet, sadece inanmak yetmez. Bakara suresinde de diyordu değil mi? Bu inancımızı davranışlarımıza da göstermemiz, yansıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Cevap: çünkü iman sadece kalpte kalmamalı.
Ahlak, adalet, merhamet ve dürüstlük gibi güzel davranışlarla hayata yansıtılmalıdır. Yani söylemlerimizi eylemlerimizle de davranışlarımızla da göstermemiz gerektiğini ifade eder. İmanın davranışlara yansıması bu yüzden önemlidir. Sadece ben dürüstüm demek yetmiyor. Dürüst olduğunu davranışlarınla, yaptıklarınla da göstereceksin. Ben inanıyorum demek yetmiyor. İnandığını yaptığın ibadetle, yaptığın iyiliklerle de kanıtlayacaksın o halde. Geçelim yedinci soruya. Kur'an'da mesajlar konusuna göre Kur'an insanlara hangi temel değerleri öğretir? Evet, Kur'an-ı Kerim bizlere hangi temel değerleri öğretir arkadaşlar? Kur'an'da hangi mesajlar var bu konuda? Şu şekilde Kur'an'da adalet, sabır, yardımlaşma, dürüstlük, tevazu, yani kendini yüksek görmemek diğer insanlarda, mütevazi olmak demektir tevazu, hoşgörü ve merhamet gibi ahlaki değerleri öğretir. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın, adalet, sabır, yardımlaşma, dürüstlük, tevazu, hoşgörü, mehr, merhamet. İşte bu değerlerle yüklenmiş, bu değerleri benimsemiş bir toplumdan kötülük bekleyebilir misiniz? Hayır. Güllük gülistanlık olur her taraf. İnsanlar mutlu, huzurlu ve varlıklı olur. Ama bunlar yok ise gerçekten o toplumlarda kaos ve kötülük kol gezer. Geçelim sekizinci sorumuza. Bakara yüz yetmiş yedinci ayette, çünkü bu ikinci ünitede Bakara ve iman var arkadaşlar. Bunun için Bakara ve imandan devam ediyoruz. yüz yetmiş yedinci ayette imanla amel, yani amel nedir? Davranış arasındaki ilişkiyi nasıl vurgular? Ayet iman ile dav-, amel arasındaki ilişkiyi şu şekilde vurguluyor arkadaşlar. Ayette gerçek imanın sadece inanç değil, Allah rızası için yapılan iyiliklerle tamamlandığı vurgulanır. Evet, çok güzel. Dikkat, tekrar ediyorum. İman ile amel arasındaki ilişki şu şekilde açıklanır. Ayette gerçek imanın sadece inanç değil, Allah rızası için yapılan iyiliklerle tamamlandığı vurgulanır. İnanıyorsun, bir de Allah rızası için iyilikler yapıyorsun. İşte imanla amel arasında böyle bir ilişki söz konusudur. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Müminin özellikleri var burada sevgili gençler. Müminin özellikleri Kur'an'a göre nelerdir? Bakalım özellikleriniz nelermiş? Bir, mümin iseniz ki bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzunun mümin olduğuna inanıyorum. Cevap: mümin Allah'a ve ahirete inanır.
Dürüst davranır, sabreder, sabırlıdır, aceleci değildir. Yardımseverdir, sözünde durur, ibadetlerini aksatmaz. İşte Kur'an-ı Kerim'e göre müminin özellikleri bu şekilde sıralanmıştır arkadaşlar. Allah'a, ahirete inanır, dürüst davranır, sabreder, yardımseverdir, sözünde durur, ibadetlerini aksatmaz. Lütfen bunları not alın, yazılıda karşınıza çıkacaktır. onuncu ve sonuncu soruya geldik. Tabi abone oldunuz, isteklerinizi yorum kısmına, hangi takımı tutuyorsunuz onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum kısmına yazın lütfen. on. İman eden bir insanın topluma katkısı nasıl olur? Evet, dokuzuncu sınıflara ait tüm derslerin yazılı soruları var. Videolar kısmına gidin, orada bulursunuz. Soran arkadaşlarımız var. Videolar kısmına zahmet edip bakarsanız orada hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, iman eden bir insanın topluma katkısı nasıl olur? Evet, iman ediyorsanız topluma mutlaka faydalı birer bireysinizdir. Topluma herhangi bir zararınız olmaz. Çünkü kötü biri değilsiniz. İyilik seversinizdir. Sabredebiliyorsunuz, şükredebiliyorsunuz. Mevcut elinizdekiyle yetinebiliyorsunuz demektir iman ediyorsanız. Evet. Cevap. İman eden kişi adil, merhametli, sorumlu olur. Çevresine güven verir, toplumsal barışa katkı sağlar. Evet, topluma katkısı neymiş? Adil olursunuz. Merhametli, sorumlu, çevresine güven veren, toplumsal barışa katkı ya da toplumsal gelişmeye katkı, toplumsal sevgiye katkı sağlarsınız. Her ne yazarsanız arkadaşlar hepsi kabulümdür. Hoşça kalın. Derslerinize başarılar diliyorum.